Şimdi de Hatay'da faaliyet gösteren Dermegar Bebegar firmasına konuk oluyoruz. Karşımızda firmanın kurucularından Sayın Doktor Sibel Hakverdi var. Merhabalar Sibel Hanım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Doktor Sibel Hakverdi. Üniversitede araştırma hastanesinde patoloji uzmanı olarak, akademisyen olarak görev yapıyorum. otuz yıllık hekimim, yirmi beş yıllık patoloji uzmanıyım. iki bin on sekizden beri de fitoterapi, aromaterapi ile ilgileniyorum hobi olarak. Aynı zamanda da şu anda röportajını yaptığımız firmayla ilgili olarak da çalışıyorum.
Sibel Hanım, bize kuruluş hikayenizden bahseder misiniz?
Markamız aslında e, sevdikleri için kimyasallardan uzak bir e, ürün yapmayı hedefleyen iki kadın girişimcinin hikayesi bizimkisi. E, Ben patoloji uzmanıyım. Evet, her günlük yaşantımda onlarca insana kanser tanısı veriyorum ve raporlarını ellerine verdikten sonra değişen hayatlara şahit oluyordum. Bu değişen hayatlardan dolayı çok etkileniyordum ve e, acaba biz neden kanser oluyoruz? İşte yediğimiz içtiğimiz şeylerden mi? Soluduğumuz havadan mı? Günlük yaşantımızdaki streslerimizden mi? Yoksa e, fark etmeden kullandığımız kimyasallardan mı? E, ya da ne bileyim hepsinden biraz biraz mı diye. Bu beni çok etkiliyordu ve bu düşünceyle yola çıktım. E, doğal ürünlerle ilgilenmeye başladım. Benim gibi torunlarını düşünen e, iş kadını arkadaşım Belgin Ünal'la birlikte e, yola çıktık. Ve daha önce de belirttiğim gibi sevdikleri için doğru ürünler yapmayı hedefleyen iki iş kadını olarak e, markamızı oluşturduk. Dermagar olarak yola koyulduk.
Peki Sibel Hanım, bize biraz da markanızdan bahseder misiniz?
Biz defne sabunuyla başladık. Defne sabunu çok güzel bir ürün. Şu anda ürün skalamızda sabunlarla birlikte sabit ve uçucu yağ adı altında tanımladığımız yağlarımız var. Kozmetik olarak kendi formülasyonlarımızı oluşturduk. Vücut bakım yağları, yüz bakım yağları yaptık. Ayrıca defne yağı içeren masaj yağları yaptık. Yağların kendisini tek başına kullandığımız gibi masaj yağı, vücut bakım yağı, yüz bakım yağı şeklinde kendi formülasyonlarımızı da oluşturduk.